Merhaba Mehmet Bey, İsmim Banu, 28 yaşındayım, Kastamonu'da yaşıyorum. İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Sizleri aslında uzun zamandır takip ediyorum ve birçok insanın hayat hikayesini dinlemiş birisi olarak ben de içimde kalmış ve paylaşamadığım acılarımı paylaşacağım. Biraz da fikirlere ihtiyacım var. Ne yalan söyleyeyim ki. Bunu yazmak benim için kolay sayılmaz. Ama yıllardır içimde taşıdığım, her gece uykularımı bölen bu yükü artık bir yerlere bırakmam gerekiyor. Çünkü ben sustukça içimde büyüdü ve beni yiyip bitiriyor. Kimseye anlatamadığım bu hikaye hayatımın gölgesinde yaşayıp duruyor. 6 yaşındaydım. Annem ilk kez bir adamı evimize getirdiğinde. Babam yıllar önce çekip gitmişti hayatımızdan. Gidişine ne bir veda ne bir açıklama. Sanki hiç var olmamıştı. Sadece yokluğuyla kalmıştık geride. O günlerde evimiz sessizdi. Bir tarafı hep eksik gibiydi. Annem gençti, güzeldi ve babamın yokluğuyla birlikte içine kapanmıştı. Gözlerinde hep bir hüzün, hep bir yorgunluk vardı. Hatırlıyorum. Bazı geceler oturur, pencereden dışarıya bakardı uzun uzun. Ne düşündüğünü bilemezdim ama o bakışlarda derin bir yalnızlık gizliydi. Babasız bir çocuk olarak ben de içten içe onun acısını hissederdim. Bazen bir oyun oynarken bile içimde öyle bir boşluk olurdu ki sanki bir parça eksikmiş gibiydi. Annemle aramızda özel bir bağ vardı. Birbirimizin en büyük destekçisi, sırdaşıydık. Onun gülümsemesi benim dünyamı aydınlatırdı. Onun mutsuzluğuysa içimde fırtınalar kopartırdı. Yoksulluk da vardı hayatımızda. Annem evlere temizliğe gider, dikişler dikerdi. Her kuruşun hesabı yapılırdı. Belki de bu yüzden hayatımıza bir erkek girmesi annem için hem maddi hem de manevi bir çıkış yolu gibi görünüyordu. Çünkü tek başına omuzlarında koca bir yük vardı. Bir yerden sonra kadınlığını hatırlamak istemesi mi yoksa yoksulluğa dayanamaması mıydı inanın bilmiyorum. Ama o adamla tanıştı. Yalçın, yani benim üvey babam olacak o pislik adam. Ondan öyle nefret ediyorum ki bana kocaman bir hayat borçlu o pislik. Annemin bir arkadaşı vesilesiyle tanışmışlardı. Ne yalan söyleyeyim, ona o zamanlar benim de kanım ısınmıştı. Baba diyebileceğim, beni çocuğu olarak gören bir babaya ihtiyacım vardı. O yüzden annemin onunla evlenecek olması beni mutlu ederdi. İlk zamanlar bize dondurma getiriyor, saçımı okşuyor, güzel kızım diyordu. Annem onun gözlerine bakarken gülümsüyordu. İlk kez bir adam tarafından beğenilmek belki de ona yaşadığını hissettirmişti. Evimize bir neşe gelmiş gibiydi ilk başlarda. Annem daha çok gülümsüyor, daha az dalgın görünüyordu. Onun bu halleri beni de sevindiriyordu. Evlendikten sonra birkaç ay böyle huzurlu, neşe dolu geçti. Haliyle biz de ona alıştık, kabul ettik içimizde. Ama bu bir zaman sonra benim tarafımdan rahatsız edici bir hale gelmeye başladı. Sanki gözlerinin ardında bir şeyler gizliydi. Benim küçük aklımın anlam veremediği Ruhumun tüylerini diken diken eden bir şey. İçimde bir alarm çalmaya başlamıştı sanki. Bilinçaltım beni uyarıyordu. Anneme sarılıyor, daha sıkı tutuyordum ellerini. Annemse benim huzursuzluğumu fark etmezdi ya da fark etmek istemezdi. Yalçın'ın sesi ilk başlarda kulağa hoş gelse de zamanla içimde bir ürpertiye dönüşüyordu. Her dokunuşu, güzel kızım deyişi içimde daha büyük bir korku yumrusu oluşturuyordu. Oyun oynarken bile onun varlığını hisseder, ne zaman yakınıma geleceğini merak ederdim. Bir gün annem iş görüşmesine gitmişti. Beni evde Yalçın'la yalnız bıraktı. O gün hayatımın kırıldığı gün oldu. Küçük ellerimle legolarımı yaparken tam ortasında kurduğum hayal dünyamda yanıma geldi. Eğildi, gülümsedi. O gülümseme daha önce gördüğüm hiçbir gülümsemeye benzemiyordu. İçimi donduran korkunç bir gölge düşmüştü suratına. Ve sonra bir yetişkinin küçük bir çocuğa yapmaması gereken şeyleri yaptı. Yaklaşımı da gel seninle oyun oynayalımdı. Ne olduğunu anlayamadım. Sadece bir anda tüm bedenim kilitlendi. Boğazım düğümlendi. Nefes alamadım. Bedenimin yanında devasa kalan elleri vücudumda gezmeye başladığında çırpındım. Baba yapma dedim ama dinletemedim. Ona baba derken bile yüzünde mimik kıpırdamıyordu. Kemerini çıkartırken yüzünde iğrenç bir gülümseme vardı. Küçücük ellerim Legoların üzerinde donup kalmıştı. Sesim çıkmıyordu. İçimdeki çığlıkları kimse duymadı. Sanki tüm dünya kararmış, odanın duvarları üzerime gelmişti. Bedenim kasılmış, gözlerim tavana sabitlenmişti. O anın dehşeti tüm benliğime kazındı. Hiçbir zaman unutamayacağım bir iz bıraktı ruhumda. İşi bittikten sonra ise hiçbir şey olmamış gibi kendini, beni toparladı. Sonra ise bana annene söylersen annen çok üzülür. Ondan ayrılmamı, babasız kalmayı istemezsin değil mi diyerek açık açık tehdit etti. Ben de cevap veremedim korkumdan. Sus pus olup odama geçtim ve tüm gün boyunca uyudum. Annem geldiğinde içimdeki küçük kız çocuğunun tüm çığlıklarıyla koştum, ona sarıldım. Vücudum istemsizce titriyordu. Her bir kasım kasılmış, nefesim daralmıştı. Annemin sıcaklığına sığınmak o an için dünyadaki tek isteğimdi. Elleriyle saçlarımı okşarken ateşi mi var güzel kızım diye sordu. O an gözlerinin içine baktım. Tüm umudum, tüm kırılganlığım o bakışta toparlandı. Sesim zar zor çıktı. Boğazımda düğümlenen hıçkırıkları bastırarak fısıltıyla "Anne, o adam bana kötü şeyler yaptı." Bekledim. Bir anlık duraksama. Sanki dünya donmuştu. Annemin yüzünde bir şaşkınlık, ardından hızla yayılan bir rahatsızlık belirdi. Beni ellerinden sanki iğrenç bir şey bulaşmışım gibi hızlıca itti. Sanki o an benim masumiyetim değil, sözlerim ona acı vermişti. "Ne diyorsun sen?" dedi. Sesi bir anda buz kesti. Bu az önceki şefkatli annenin sesi değildi. Gözlerinde ilk kez gördüğüm bir korku, panik vardı. O an kapı kenarında sakin, neredeyse kayıtsız bir yüzle Yalçın belirdi. Sanki hiçbir şey olmamış, ben az önce korkunç bir deneyim yaşamamışım gibi. Yüzündeki o sahte gülümseme, ruhumdaki son umut kırıntısını da paramparça etti. Ses tonu çocuklara masal anlatan bir yetişkinin yumuşaklığıyla doluydu. Çocuklar bazen Hayal kurar değil mi dedi. Bakışları benim içimi delip geçiyor, beni bir kez daha susturuyordu. Belki babasını özlediği için böyle şeyler uyduruyor. Kim bilir? O anda gözlerim annemle Yalçın arasında gitti geldi. Annemin yüzünde bir çatışma vardı. Bir yanda kendi çocuğu, diğer yanda belki de ona umut veren, yoksulluktan kurtardığını düşündüğü bir adam. İçimdeki son kalan inanç kırıntısı da o anda yok oldu gitti. Gördüğüm şey annemin tereddütü değil, seçimiydi. O anda beni değil, onu seçti. O an çocukluğumdan geriye kalan son parça da ellerimden kayıp gitti. Orada o evin ortasında kendi annem tarafından kendi kaderime terk edilmiş gibi hissetmiştim. Bu ihanet o an yaşadığım fiziksel acıdan bile daha derine, ruhumun tam ortasına işlemişti. Sustum, sustukça görünmez bir yara daha açıldı içimde. Ve o yara yıllarca kabuk bağlanmayacak, her gece rüyalarıma girip beni boğacaktı. Bir hafta boyunca konuşmadı benimle annem. Evdeki hava buz gibiydi. O günden sonra benim için hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Her gece odama sessizce gelen adımların sesi kabuslarımdan daha gerçekti. Ayak sesleri yaklaştıkça kalbim kulaklarımda atıyor, gözlerimi sıkıca kapatıp görünmez olmayı diliyordum. Geceler sonsuzlaşıyor, her sabah yeni bir korkuyla uyanıyordum. Yatağımın altına saklanmak, dolabın içinde uyumak istiyordum. Küçücük odam bir hapishaneye dönmüştü. Ben artık çocuk değildim. Ben artık mağdurdum. Kırılmış, parçalanmış, susturulmuş bir çocuk. Yıllar böyle geçti. Bir daha anlatamadım. Ne bir öğretmene, ne bir komşuya. Çünkü annem onu seçmişti. Benim annemden başka kimsem yoktu ki. Okulda yaşıtlarımla oynamayı bırakmış, içime kapanmıştım. Teneffüslerde köşede oturuyor, kitap okur gibi yapıyor ama aslında etrafımdaki çocukların kahkahalarına, oyunlarına bakıyor, onlara imreniyordum. Onlar sanki başka bir gezegenden gelmişti. Benim dünyamsa çoktan kararmıştı. Konuşmaktan çekinir, göz teması kurmaktan kaçınırdım. Sanki Yalçın'ın gölgesi her an peşimdeydi. Bir yanlış yapsam, bir kelime söylesem ceza alacak gibiydim. Ortaokulda tamamen sessiz bir çocuk haline geldim. Gözlerim hep yerdeydi. Saçlarımı yüzüme düşürür, kimseyle konuşmamaya özen gösterirdim. Derste parmak kaldırmaz, ders çıkışlarında kimseyle konuşmadan hızlıca hapishaneme dönerdim. Çünkü Yalçın bu konuda da beni tehdit ediyordu. Olur da kimseyle konuşacak olursam beni okuldan almakta tehdit ediyordu. Kitaplar mı? Benim tek sığınağım onlardı. Romanların içine dalıyor, kendi hayal dünyamda kaybolmaya çalışıyordum. Okulun ufacık kütüphanesi en güvenli yerimdi. Orada saatlerce oturur, dış dünyadan tamamen kopmaya çalışırdım. Diğer çocuklar aralarında fısıldaşır, bense başımı önüme eğip yürürdüm. Sanki her an birileri benim sırrımı öğrenecekmiş, her an parmakla gösterilecekmişim gibi hissediyordum. İçimde tarifsiz bir öfke vardı. Bu öfke hem Yalçın'a hem de beni ona karşı korumayan anneme yönelikti. Kendime de kızıyordum. Neden konuşmuyordum ki? Neden çığlık atmıyordum? Bu suskunluk içimde bir yumru gibi büyüyor, beni resmen boğuyordu. Sonra bir gün rehber öğretmenim yanıma geldi. Neden hiç gülmüyorsun diye sordu. Ağzımı açtım ama konuşamadım.
Boğazımdaki o yumru gitmiyordu. Söylemek istediğim o kadar çok şey vardı ki. Kelimeler boğazımda takıldı kaldı. Tüm o acıyı, korkuyu, yalnızlığı bir anda dışarıya vurmak istedim. Ama gücüm yoktu ki. Suskunluğum o kadar büyüktü, artık kelimeler yetmiyordu. Onun şefkatli bakışları bile beni konuşturmaya yetmedi. Sadece gözlerimi kaçırdım. Kalbim deli gibi atıyordu. Kulaklarımla duyuyordum. 15'ime geldiğimde içimdeki o korkuyla birlikte o öfke de büyümeye devam etti. Pasif bir kurban olmak istemiyordum artık. Bir gün annemin işten erken geldiği bir akşamüstü beni banyoda buldu. Duvarın dibine sinmiş, dizlerime kapanmış bir haldeydim. Yalçın yine odama gelmişti. Ama bu kez direnmiştim. İçimdeki tüm gücü toplayıp tırnaklarımı etine geçirmiştim. Ve sanırım ilk kez bir iz bırakmayı başarmıştım. Ondan bana kalansa yanağımdaki 5 parmak izi, üzerimde çekiştirilmekten omzu yırtılmış bir bluz ve pijamalarım. Annem bunu gördüğünde çığlığı bastı. Ne oluyor burada? O an tüm o yılların yüküyle ağlarken sadece anne ne olur artık inan bana diyebildim. Sesim kısılmış, hıçkırıklarım cümlelerim boğmuştu. Ama o ne yaptı biliyor musunuz? Telefonunu alıp polisi aramak yerine bana bir tokat attı. Yüzümde yankılanan o tokatın acısı o anki ruhumdaki yıkımın yanında hiçbir şeydi. Yeter artık. Beni bu adamdan soğutmak için mi yapıyorsun bunları dedi. Gözlerinde tanıdık bir korku, öfke parlıyordu. Yalçın karşımda durmuş sakin yüzüyle bana bakıyordu. Gözlerinde en ufak bir korku yoktu. Çünkü biliyordu. Annem yine ona inanacaktı. Bu kez annemin gözlerinde gördüğüm şey benim acım değil, kendi rahatlığının bozulması korkusuydu. Başıma ve şimdi birlikte olduğum adama mı laf ediyorsun? Sarf ettiği bu sözler ve o tokat anneliğin bittiği andı benim için. Evde öyle büyük bir